Merhaba. Bugün yine odamı değiştiriyorum her zamanki gibi. Ve nasıl yapacağımı bilmiyorum. O yüzden şu an aşırı dağınık. Yatağı buraya koymuştum nasıl olacağını görmek için ve görmüş olabileceğiniz üzere buradan sığmıyor. Halımı da katlayıp bu şekilde buraya koydum. İçine Lia falan giriyor, yani onun için bir mağara oluştu. Aslında genel planım şu yatağı dikine koymak. Bu dolabı buraya taşımak. Masa, sandalye ve kitaplı da ki onlar da dışarıdalar şu an. Bunları da o ikisinin yerine koymak. Bunu da buraya koymak. Şimdi de bu dolabı benim e, pencerenin yanına taşımam lazım. Ama ağır olduğu için, yani şu anki haline ağır olduğu için ilk önce tepesindeki anı hurcunu aşağı indirmem lazım yatağın üzerine. Daha sonrasında kıyafetlerimi çıkaracağım. Sonrasında onu oraya taşıyacağım. Ama kendim yapacak mıyım bilmiyorum. Yani belki yardım çağıracağım. Deniz'in de bugün doğum günü, doğum günü çocuğu olarak belki bana yardım edebilir falan. Ama büyük ihtimal kendim yaparım. Bilmiyorum. Bakacağım. Liuşa, Lika, Lia, Lia, Lia.
Oy maçlarınki popşik. Bir süre çekmedim çünkü odanın eşyalarını son haline getiriyordum. Güzel oldu, ben beğendim. Sadece tek kalan şey böyle işte azıcık daha toplayıp yıkılan kitaplarımın hepsini böyle yerine dizmek. Onun dışında başka bir problemim yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Önceki şeklinden kalan e, küçük küçük çivilerim vardı duvarda. Onlar şu an olmasını istediğim yerde değil. O yüzden ne tablomu asabiliyorum ne de saatimi durmasını istediğim yere e, asabiliyorum yine. Onun dışında ben sevdim. Güzel. Her şeyi kendim yaptım. O kadar güzel ki gökyüzü.